İkinci dereceden iki bilinmeyenli denklem sistemleri. Şimdi arkadaşlar ikinci dereceden bakın x'in ve y'nin üstleri iki. İkinci dereceden o yüzden iki tane bilinmeyenimiz var. X ve y. O yüzden iki bilinmeyenli denklem diyoruz arkadaşlar. Eğer bundan birden fazla olursa o zaman da iki bilinmeyenli denklem sistemi oluyor bunun adı.
Aa.
Evet, burada olduğu gibi mesela ikinci dereceden bir denklem var. Bir de iki tane de bilinmeyen var bakın. Çözüm kümesini bulunuz. Şimdi arkadaşlar burada kullanılan y ile burada kullanılan y aynı y olmak zorunda. O yüzden e, yani bu tarz sorularda taraf tarafa toplanıp çıkartılabilir veya e, dediğin gibi bu y'yi yalnız bırakırsak y dört eksi x eşittir.
Y'yi yalnız bırakalım.
Buradaki y de buna eşitmiş. O zaman bu ikisi birbirine eşit olmalı arkadaşlar. Oradan bir çözüm üreteceğiz. X kare a eksi altı x artı on eşit olmalı dört eksi x'e. Hepsini sol tarafa topladığımızda ikinci dereceden bir bilinmeyenli bir denklem oluşturmuş oluruz. Eksi olarak geç, şey, artı olarak geçti karşıya. Burada eksi beş x oldu. Bu da eksi geçti. Artı altı eşittir sıfır. Çarpanlarını ayırıyoruz arkadaşlar. Eksi üçe olmaz. Ne olur?
Şey değil mi? Eksi altı bir.
Eksi altıya bir çarpımları eksi altı toplamları eksi beş bence olmaz.
Bir.
Neden olmaz ki?
Çarpımları eksi altı olmaz. Şey, eksi artı altı olması lazım.
Tamam tamam.
Çarpımları artı olması lazım.
Evet. Eksi üçe eksi iki çarpımları artı altı toplamları eksi beş.
Eksi üç ve eksi iki. Evet.
Yani köklerimizden biri üç, diğeri de ikiymiş arkadaşlar.
Evet.
Tabi bu bulduklarımız x değerleri. Buna karşılık gelen bir de y değerleri var. Onları da bulmamız lazım. Eğer x üç ise bakın şurada yerine yazar ya da burada, evet burada yerine yazarsak y'si bir olur.
X'leri yerine yazıyoruz.
Eğer x iki ise y'si de iki olur. Yani çözüm kümemizi yazarken arkadaşlar iki bilinmeyenli denklem sistemi diyoruz bakın. O yüzden e, çözümlerimiz sıralı ikililerden yani x y'lerden oluşacak. Çözüm kümemizi şöyle yazacağız. Böyle bir küme parantezi açıyoruz. üç bir sıralı ikilisiyle iki iki sıralı ikilisi bu denklemin çözümüdür. Yani birinciler x, ikinciler y anlamında kullanıyoruz arkadaşlar. Çözüm kümesini bu şekilde yazıyoruz.
Tamamdır hocam.
İkinci dereceden iki bilinmeyen denklem sistemi çözüm kümesini bulunuz diyor arkadaşlar. Evet, bu sefer birazcık daha farklı durumlar söz konusu. Bakın x kare eksi dört y kare var. Ne yaparsınız?
Parantez alsak olmaz mı?
Ne parantezini alacaksın?
Alamam. <laughs> Şaka yaptım.
Yani çok parantez alınabilir bir durum yok. Ama ikisini de dokuza eşit vermiş. Yani ben eşittir x eksi iki y diyebilir miyim öncelikle? Bunu dedik. Şimdi arkadaşlar bakın.
Ee, x kare eksi dört y kare var. Bu x kare eksi dört y kare size bir şey ifade etmiyor mu?
Hocam şey değil mi o? X eksi e, y çarpı x.
İki kare farkı.
Aynen o iki kare farkı adını bilmiyorum.
Evet, iki kare farkı x eksi iki y çarpı x artı iki y'ye eşittir arkadaşlar bu. Bu da neye eşitmiş? X eksi iki y'ye eşitmiş. Şimdi bunu çözerken arkadaşlar, böyle bir denklemi çözerken görüyorsunuz burada x eksi iki y var, x eksi iki y var. Bunları sadeleştirebilirsiniz isterseniz ama bir de bunları sadeleştirirken şöyle bir durumu e, ortadan kaldırmış oluyoruz. Bunlar sıfır olsa, bakın sadeleştirdiğim sayılar sıfır olsa bu eşitlik yine sağlanmaz mı? Sıfırı bununla çarparsak sıfır olur.
Evet.
Burası zaten sıfır.
Hı hı.
Sağlanır. Yani bunları sadeleştiriyoruz ama sadeleştirirken de şunu göz ardı etmeyelim. X eksi iki y sıfıra eşit de olabilir. Eğer böyle olursa çünkü bu denklem sağlanır. Yani x iki y'ye eşit olabilir. Bu bir kenarda dursun. Tamam mıdır? Şimdi sadeleştirdikten sonra çözmeye devam ediyorum.
Hı hı.
X eksi iki, x artı iki y artık sadeleştirince tabii çarpım durumunda sadeleştiriyorum arkadaşlar. Burada ne kaldı? bir kaldı. X artı iki y'nin bir olma durumuyla karşı karşıyayız. Yani iki durumda bu denklem sağlanır. Ya x artı iki y bir olacak ya da e, x iki y'ye eşit olacak. Şimdi eğer x artı iki y bir olursa, bakın artık dokuzu kullanmaya geldik. Çünkü bunlar dokuza eşitti. Bakın x artı iki y bir olursa o zaman x eksi iki y ne olmalı? dokuz olmalı değil mi? Çarpılınca dokuzu vermesi için.
Evet.
Bakın buna bir dedik. Bu da dokuz olmalı. Ee, buradan taraf tarafa topluyorum. iki x ona, dolayısıyla x beşe eşittir deriz. X beş ise y kaçtır? X beş ise x'e beş verdiğimizde arkadaşlar karşıya attık.
Bir dakika.
beş artı iki y eşittir bire.
Üç mü?
Hayır.
Eksi iki değil mi?
Karşıya eksi gelecek çünkü. iki y eksi dörde eşit.
Eksi iki değil mi?
Aynen y'si eksi iki olacak. Eksi ikiyi şuraya yazıyorum arkadaşlar.
Eksi iki.
Yani çözüm kümemizdeki sıralı ikililerden bir tanesi beşe eksi iki. Bir diğeri de buradan elde edeceğimiz çözüm. X iki y'ye eşit olursa.
Hocam orayı anlamadım ben. Orası nasıl sıfıra eşit oluyor?
Şimdi şöyle düşün. Elinde beş var. X çarpı beş var. Eşittir x'e. Bu denklem nasıl sağlanır?
beş x ne zaman x'e eşit olur? Doğru. X sıfır olursa olmaz mı?
Evet.
Başka alternatif var mı? Yani x'in sıfır olmasından başka bir alternatifimiz yok. Burada da onu demek istiyorum. Bakın biz bunları sadeleştiriyoruz ama eğer bunlar sıfır olursa bu eşitlik yine sağlanır. Biz zaten eşitliği sağlayan x, y değerlerini bulmaya çalışıyoruz ya. Yani sadeleştirdiğimiz kısmın sıfır olma durumunu da göz önünde bulundurmamız, onu da çözüm kümesine katmamız gerekir diyorum.
Tamam hocam.
Şimdi e, bu durumda x'in iki y'ye eşit olması lazım. Şimdi şuradaki denklemde x gördüğüm yere, bakın x eksi iki y'ye dokuz demiştik. X gördüğümüz yere iki y yazıyorum. Ne oldu? iki y eksi iki y sıfır oldu. Var mı bir çözüm? Yani sıfır eşittir sıfır. Şey pardon dokuz oldu. Özür dilerim. sıfır eşittir dokuz gibi bir durum çıktı. Yani buradan bir çözüm gelmeyeceğini anlıyoruz arkadaşlar. Çünkü böyle bir eşitlik sağlanamaz. Peki başka bir çözümü var mıdır bunun? Onu bir düşünün.
Yoktur herhalde.
Yoktur herhalde diyorsun. Şimdi x yerine, evet bakın x yerine beş yazdım da ben x yerine beşi nerede yazdım arkadaşlar?
Siz ne diyorsanız odur şimdi.
Ee, şu denklemde yazdım. X yerine beşi bu denklemde yazsaydım bir tane daha y çıkmaz mıydı sizce? Deneyelim hemen. X yerine beş yazıyorum. yirmi beş eksi dört y kare eşittir dokuz. Ee, karşıya attık. Bunu da bu tarafa attık. on altı eşittir ee, dört y kare, yani y kare dörde eşit oldu arkadaşlar. Buradan y'nin neyini buluruz? Artı ya da eksi iki olabileceğini. Eksi iki olabileceğini zaten şuradan görmüştük. Artı iki olabilir mi sizce? Y'ye artı iki verirseniz bu denklem sağlanır mı? Çünkü x beş.
Hayır. Nasıl sağlanmaz?
Sağlanmaz. Evet, sağlanmaz. O zaman bir tane çözümü vardır diyebilir miyiz?
Evet.
Evet. Diyelim.
Puf.
İkinci dereceden denklem sisteminin çözüm kümesini bulunuz diyor arkadaşlar. Yine az öncekine benzer bir soru ama tam da aynısı değil. Bu sefer iki kare farkı e, bakın yaparsak eğer burada köklü bir şeyler gelir. Yani şuna benzer bir şey gelmiyor. O yüzden öyle bir şey yapmayacağız. Ne yapacağız? Yerine koyma deneyelim mesela. Y'si bunun nedir arkadaşlar? altı eksi x'tir değil mi? Ben bu y'yi şurada yerine yazayım.
Evet.
Yani diyorum ki altı eksi x'in karesi eksi iki x kare eşittir yirmi üçe.
yirmi üç.
Buradan arkadaşlar artık y'yi çıkarttık bakın aradan. X'i bulabiliriz. X'i bulduktan sonra da yerine yazarak, tabii ikinci dereceden olduğu için iki farklı x çıkabilir. Yerine yazarak da iki farklı y bulabiliriz x'e karşılıkları. Önce şunu açıyorum. otuz altı eksi on iki x artı x kare eksi iki x kare eşittir yirmi üç dedik. Ee, düzenlersek eksi, eksi x kare geliyor arkadaşlar. Karşıya atıyorum ben onu, x kare dedim. Eksi on iki x karşıya attım. Artı on iki x oldu. Ee, otuz altı eksi olarak karşıya geçti. Ne oldu? yirmi üç eksi otuz altıdan eksi on üç elde ettik. Var mı problem?
Hı hı.
Çarpanlarını ayırıyorum. Ee, eksi bire on üç sanırım sağlıyor. Çarpımları eksi on üç, toplamları on iki. Yani x eşittir bir veya x eşittir on üç. Hemen şu eşitliğimize gelelim. X bir ise y kaç olur? beş olur bakın.
Bir dakika.
X bir ise y beş olur.
Beş olur.
Ee, x on üç ise y
Yedi.
eksi yedi olur.
Hı,
Eksi yedi.
Aynen. Ç K'mız e, bir, beş ve on üç eksi yedi sıralı ikililerinden oluşmakta.
On üç eksi yedi. Hocam cevap anahtarı böyle demiyor.
Evet, eksi bir ve on üç. O zaman köklerimizden bir tanesi artı bir, diğeri eksi on üç olmalı arkadaşlar. X'e eksi on üç verirsek de ne oluyor? on dokuz oluyor. Yani şu eksi yedide bir işaret hatası yapmışız. on dokuz olacak. İkinci on üçe. Eksi on üçe artı on dokuz olacak. İkinci çözümümüz. Evet, geçtik. İkinci dereceden denklem sistemine göre x y çarpımı kaçtır diyor arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar az önceki yöntemle yapabilirsiniz yine. Yani y'yi yalnız bırakıp burada yerine yazıp, ama şöyle de bir şey yapılabilir burada. Ee, çünkü x ile y'nin çarpımını soruyor bakın. Sadece x, y ya da çözüm kümesini sormuyor. X ile y'nin çarpımı sorduğu için x, y çarpımı nereden gelir? Buranın karesini alırsak gelmez mi?
Karesi. Evet.
Pardon, beş evet. Her iki tarafın karesini alırsak ikinci eşitlikte x çarpı y gelir. Hatta iki tane x y gelir. Evet, parantezi açıyorum. X kare artı iki x y artı y kare eşittir yirmi beş. E bize x kare artı y karenin on dokuz olduğunu vermiş. Attık bu on dokuzu karşıya. iki x y'nin altı olması gerekiyor demek ki. Yani x ile y'nin çarpımı üçmüş.
Sonucuna ulaşırız burada.
Çok kolaymış bu da.
Yani böyle hani özdeşliklerden yararlanabileceğiniz özel durumlarda olabilir. İki bilinmeyenli ikinci derece denklemlerde. Evet, burada da yine arkadaşlar bakın burada da y kare vermiş, burada da y kare vermiş. Y kareyi yalnız bıraktığımızda çok basit bir ikinci derece denklem kalıyor elimizde. Y kare eşittir dokuz eksi x kare. Bunu şuraya yazıverelim. Olay bitsin. Önünde eksi var yalnız, buna dikkat edin. üç x kare eksi dokuz eksi x kare eşittir on bir. Yani eksiyi dağıttığınızda arkadaşlar artı x kare olacak. Dolayısıyla dört tane x karemiz olacak. Eksi dokuz eşittir on bire. dokuzu da karşıya attık. dört x kare yirmiye eşit. Yani x kare beş oldu. Yani x artı veya eksi kök beş olacaktır arkadaşlar.
beş. Kök beş.
Sadece artı kök beş değil, eksilisinin karesi de beşe eşittir biliyorsunuz. O yüzden ikisini de almamız gerekiyor.
Tamam.
Şimdi artı e, <clears throat> şuradan devam edelim. X kare e, beş olacak sonuçta. X kare beş olursa arkadaşlar, şurada yerine yazarsak beş artı y kare eşittir dokuz olur değil mi?
Y iki olur.
Attık karşıya, y kare eşittir e, dört.
dört.
Yani y'si de artı veya eksi iki olabilir. Yalnız burada şöyle bir durum var. Ee, bunun her bir değeri için bunun farklı iki değeri çözüm kümesi oluyor. Yani çözüm kümemiz arkadaşlar dört elemanlı olacak. Bunlardan biri kök beşe
iki.
kök beşe iki. Bir diğeri eksi kök beşe iki. Çünkü bakın her ikisinde de kareler alınmış. Yani işaretin bir önemi yok. Artı da alsak, eksi de alsak bu eşitliklerin ikisi de sağlanacak. Çünkü kareleri alınmış x yerine. O yüzden ben burada bütün durumları yazmam lazım. Yani bunun artılı, bunun artılı, eksi artı, artı, eksi ve eksi eksi durumlarının hepsi bu denklemi sağlayacaktır. O yüzden çözüm kümemiz dört elemanlıdır diyeceğiz burada arkadaşlar. Yani şunu yapmıyoruz. Hani x'in kök beş değeri için y iki çıkar demiyoruz. X'in kök beş değeri için de y artı eksi kök iki çıkıyor. Eksi kök beş değeri için de y artı eksi kök iki çıkıyor. O yüzden bütün durumları almanız gerekiyor arkadaşlar.